Herkese iyi akşamlar, iyi haftalar. Burası Power Türk. Önce müzik karşımda bu akşam ve bu hafta Cem Pilevneli var. Cem hoş geldin.
Hoş bulduk, selamlar.
Selamlar. Parti bittiyle o zaman bu akşamki yayına biz bir giriş yapalım hemen.
Parti bitti. Yalnızlarla çekip gitti. Senden kalanı.
Şarkı 14 Mart'ta çıktı.
Evet.
Ne söylersin bu parçayla alakalı? Var mı böyle bize wow dedirtecek bir hikayesi Parti Bitti'nin?
Abi bazısını işte rahatken şarkı yapmak, kreatif tarafı bazısının mutluyken çalışıyor, bazısı stressizken çalışıyor. Ben en stresli, en şey halimdeyken, en aşağıdaki halimdeyken iyi çalışıyor benim de üretkenliğim.
Aha. Öyle bir zamanda mı yazdın bunu?
Bu da benim en dibimin şarkı olmuş hali diyeyim.
Ne oldu? Ne yaşadın ya Cem böyle?
Abi hayır, bizim kalbimizi çok kırıyorlar ya.
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ha? Neden kırıldı kalbin?
Ben yapamıyorum bu ilişki işleri beni,
Aşk, ilişki durumları. Biraz yaklaşsana ya da mikrofonu kendine çek.
bu ilişki işleri beni perişan etti.
İlişki işleri çok mu sarsıldın?
Hep böyle birkaç senede bir böyle bir tokat yiyip ondan sonra tekrardan aynı şeyi yapıyor hal.
Bir daha asla böyle bir şey yaşamam deyip ondan sonra demiyor musun artık?
Demiyorum da. Yok, kesin yaşarım diyorum ve bir daha o geliyor.
Ha.
Bir de
Nerede hata yapıyorsun peki bu kadar üzülecek?
abi bence seçimim daha iyi olabilir mi diyeyim ama ya yo olamaz yani.
Yo.
Ben ya, hata da yapmıyorum ki. Bu bence bu zaten bu olması <laughs> gereken bu.
Bu olması gereken şeyi yaşıyorsun. <laughs> Öğrendik ki Parti Bitti'nin hikayesi bir gönül işinin aslında sona ermesi, değil mi?
Kopuşu.
Evet. Gayet güzel. Peki. Birazdan buradayız. Cem Pilevneli ile beraber yapıyoruz yayını. Cem Pilevneli ile Popcorn'a devam ediyoruz. Asla yapmam dediğin ama bugüne kadar yaptığın 3 şey.
Asla yapmam dediğim, yaptığım 3 şey.
Hı.
Yani Türkçe müzik yapmam dedim.
Evet. Niye onu da söyle.
Niye? Çünkü Daha ya Batı müziğiyle ya bizim evde Türkçe müzik çok az dinleniyordu.
Nerede yaşadığını da şimdi bilmeyen olabilir. Onu da sor.
Tamam şöyle ya ben Türkiye'de doğdum büyüdüm. Ama annemin babamın zevki daha Avrupa müzikleriydi yani.
Aha.
Annem Michael Jackson hayranıdır falan. Babam Prodigy hayranıdır. Ve ondan sonra ben Amerika'ya taşındım. Amerika'da üniversiteyi okudum vesaire ve orada müzik yapmaya başladım.
Aha.
Kendimi öyle daha rahat hissediyordum. Ya asla yapmamın altı şöyle doldurabilirim. Yapamam da yani öyle bir kulağım yoktu. Öyle duymuyordum ki ben mevzuyu.
Evet. Evet.
Ondan sonra asla yapmam derken bir anda her gün yaptığım ve
Ve çok da iyi yaptığını gördün yani.
abi teşekkür ederim.
Yani gördük yani. Biz gördük en azından. Sen nasıl kendini değerlendiriyorsun hala?
Şimdi de asla İngilizceye dönmem diyorum mesela.
Öyle mi?
Evet. Yani bu o benim aslalar biraz şey galiba.
Çok iyi. Çok asla değil.
Çok
Zaten ne demişler? Never say never. Asla asla deme.
aynen öyle.
Başka iki o. Bir ikincisini soruyorum şimdi.
İkincisi ya hiç sevmediğim insanlarla çok yakın arkadaş oldum. Yani bu herif berbat bir şey deyip böyle hani sövüp edip yıllarca.
Ha. Neden?
Abi bazen doğru zamanda, doğru yerde, doğru grupta denk gelmen gerekiyor. Bunu çok yaşadım yani.
Ha ha.
En nefret ettiğim herifler en yakın arkadaşlarım. Çünkü o nefret de biraz şeyden başlıyor ya.
<laughs> Okey.
Aynı kulvarda adamlar oluyorsun aslında.
Ha ha.
Sadece aynı yerde yarışırken karşılıklı gelmiş oluyorsun. Ama bir noktada yan yana şey yapabildiğinde, yan yana gelebildiğinde bakıyorsun ki bizdenmiş ya bu.
Okey.
Oldu.
Bu iki.
Herkese olmadı ama birkaç kişiye böyle oldu.
<laughs> Oldu. Üç. Hadi bir tane daha söyle. Bence çıkar senden.
Bir tane daha asla. Sevgili olmayacağım deyip ya bu aralar çok bekarlık, sultanlık falan diye gezdiğim dönemlerde çat diye sevgilim olmuştur.
Sevgilin oldu. Ve sonu da hep hüsran oldu.
Hüsran değil işte ya. <laughs>
<laughs> Şarkı yapmışsın parti bitti diye.
Abi o sonuncusu hüsran oldu. Hepsini genellemeyelim. Kibar biteni de var.
<laughs> Okey. Tamam peki kızarma. Okey anladık biz seni. Asla asla yapmam deyip de yaptığı üç şey. Çok bence doğal ve samimi cevaplardı bunlar. Vallahi gerçekten öyle.
Teşekkür ederim.
Birazdan buradayız. Cem Pilevneli ile beraber yapıyoruz PopCorn'u.
Cem Pilevneli ile PopCorn devam ediyor Power Türk'te. Şimdi Türk pop müziğinin en ikonik şarkısını soruyorum. Bu soruyu herkese soruyorum. Çok güzel cevaplar alıyorum ve herkes de gelen bütün sanatçı dostlarımız da burada o şarkının neden ikonik, onlar için ikonik olduğunu çok net bir şekilde anlatıyorlar. Senden de aynı performansı bekliyorum. Hangi parça sence Türk pop müziğinin en ikonik şarkısı ve neden?
Serdar Ortaç'ı taçlandırmaya devam etmek istiyorum şu anda.
Hı hı.
Mesafe diyeceğim.
Yüreğinden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Sence bu parçayı Türk pop müziğinin en ikonik şarkısı yapan özelliği nedir?
Parça bir kere üzülmek istediğinde sana eşlik eder.
Hı hı.
Partide açarsın, herkes çığıra çığıra şarkıyı söyler.
Evet.
Süper anlamlı. Yani her yere koyabiliyorum o parçayı. Süper parça.
Yani <clears throat> söz, müzik, aranje,
Yani söz müzik ya döneminin de bütün altyapısını o şey Amerika'nın alttaki beatlerini taşıyor. Ama yukarısı Amerika'daki o beat yani oradan aynen oradan evet, o dönemler Hint davulları birazcık ön planda.
neyin? Amerika'nın? Ha, beat yapısı, okey. Aha. Drum yürüyüşü. Ha. Hı hı.
O parçayı yaptıkları dönem işte Pharrell Williams'ın falan filan bütün kullandığı davullar vesaire.
Okey.
O parçaya da o sirayet etmiş.
Evet.
Ama üstü tamamen Türkiye ve çok güzel bir evet, yani çok güzel bir birliktelik var orada.
Evet. Hibrit bir... Evet.
Bayılıyorum.
Harika. Çok iyi.
Nasıl bir araya getirme şekillerine bayılıyorum.
Çok iyi yedirmişler. Zaten şarkı muhteşem. Cem Pilevneli ile Popcorn'a devam ediyoruz ve bak <laughs> çok merak ediyorum. Eksine hiç mesaj attın mı?
Tabii.
<laughs> Ne yazdın? Ne yazabilirsin? Hani iyi bayramlar, doğum günün kutlu olsun. Nedir yani? Hani ya da başka bir şey neyse yani.
Hatırladın mı diye mesaj atmıştım.
Hatırladın mı?
Evet. Bu böyle bir şimşek gibi bir mesaj yani.
Neyi yani ne ama?
Heh işte al sana düştün şu anda.
Ha.
Aa.
Aa. Bak kaldım şu anda. <laughs> Adam bu konuda var ya resmen şey yani tecrübe, evet öyle gibi gördüm seni şu anda.
Yok abi, estağfurullah.
Ama atmışsın baksana, hatırladın mı yani, böyle çok manipülatif bir şey yani bu. Bak gördün mü, düştün dediğine göre manipülatif bir şeyler yapıyorsun burada.
Ama gel yani eksine niye mesaj atarsın?
Ha.
Bir tepki bekliyorsun, bir gel gel yapıyorsun, bir beklentin var yani, bir şey oluşturman, bir olay yani ne haber falan çok kötü.
Tabii. Tabii, hatırladın mı? Çok güzel. Değil, çok kötü, o çok kötü. Hatırladın mı?
Bir sürü şey yaşamışsın, ne bileyim ben işte ayların, yılların ya da neyse ne kadar vakit geçirdiysen yani.
Müthiş. Evet.
Ya bir yeri kaşıyorsun orada
Evet. Evet.
ve bir şey söyleyeceksen onun ardından bence çok güzel bir
Genelde bunu mu yazıyorsun?
açılış.
Yani.
Genelde diye bir şey. <laughs>
<laughs> Sanki adam sürekli böyle ekslerine mesaj atıyormuş gibi.
Ev sürekli ayrılıp değil mi? Onları kovalıyor.
<laughs> Hatırladın mı diyormuş herkes.
Yok abi öyle bir şey. <laughs> Ama buradan dinleyicilere tavsiye ediyorum yani böyle bir hani kramp giriyorsa karınlarına böyle bir mesaj atmayla alakalı.
Yok.
Bu işe yaradı, denendi, işe yaradı arkadaşlar.
İşe yaradı, hatırladın mı?
Evet.
Çok iyi. Vallahi bravo. Cem Pilevneli ile Popcorn'a devam ediyoruz. En sevdiğin, seni bugüne kadar en çok etkileyen film ne oldu?
Scarface.
We cut out the Colombians, we take risks on both sides. <clears throat> So why don't we split the risk?
Bir şey söyleyeyim mi?
You guarantee your delivery
Yemin ediyorum aklımdan geçti.
Gerçekten mi?
as far as
Bak yemin ediyorum. Arkasından ve bunu daha önce böyle bir şey vermiş miydin?
Yok.
Yani bir söylemin falan olmuş muydu Scarface diye?
Hayır. Hayır.
Çok enteresan.
Sanmıyorum yani.
Benim de en sevdiğim sinema tarihinin en büyük klasiklerinden biridir.
Bence de evet. Arada açıp açıp seyrediyorum yani.
Ben de hala yani işte Netflix'te bir şey bulamadığım zaman tekrar Scarface'e dönen birisiyim.
Aynen. Aynen öyle.
<laughs> Scarface'te hangi şarkın soundtrack'te olurdu ya da olmasını isterdin?
Hmm.
Nasıl?
Ama yani çok manyak bir şeyle yarışıyoruz orada yani.
Evet.
Giorgio Moroder'in
Evet.
sound, o yaptı diye biliyorum soundtrackleri ve yıkılıyor.
Hı. Tamam işte sen de.
Ben onu diyeceğim ki Giorgio kenara çekil.
<laughs> Çekil.
Ben bir şey yerleştireceğim buraya, seni yeneceğiz.
Ben <laughs> evet, bir sahnede bir parçan kullanılacak Scarface'te.
We Got Arrested, işte Amerika'da yaşadığım dönem yaptığım bir parça.
Aha.
Onun çok güzel bir trompet bölümü var. O kısmı yani o dırırı falan diye böyle bir duygusal bir şeyi var onun. Nakarat yerine bir melodi var parçada We Got Arrested'da.
Hı. Okey. Tamam, o kısmını hemen bir dinleyelim bakalım dinleyiciler ne diyecekler, yakıştıracaklar mı Scarface'in soundtrack'ine bu bölümü?
Cem Pilevneli ile Popcorn'a devam ediyoruz. Sahip olduğun en değerli eşyan nedir Cem? Dur.
Heh.
Şimdi <laughs> mikrofonu açmamıştım.
Geliyor mu sesim?
Şimdi geliyor, okey.
Abi gitarist olmamama rağmen gitarıma karşı böyle bir kayırma durumum var. Mesela piyanoma ya da synthesizer'lara değil, gitara karşı daha böyle bir hassasım.
Değil. Ha.
Onu söyleyebilirim. Ondan sonra bir yüzüğüm var kullandığım, taktığım.
Hı hı.
Babaannemin abisinin yüzüğü. Onun baş harfleri var üstünde. 1950'lerden kalma. Onun ya bir şeylere biz hikayeler yüklüyoruz ve aslında biz anlamlandırıyoruz yani başkası için hiçbir şey anlam ifade etmeyecek.
Hı hı.
Ama bizim için çok anlam ifade eden şeyler olabiliyor. O yüzük de öyle bir şey. O lise zamanı Robert Kolej'de öğrenciyken bir talihsiz bir kaza geçiriyor ve vefat ediyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir adam, yani bütün aile onun üzerine kurulacakmış gibi bir sistem yürütülürken bir anda ortadan kaybolunca
Hı hı.
herkes darmadağın oluyor. Ona ait bir şeyi üzerimde taşıyor olmak hani benim, hani şöyle hissediyorum, hani beni hem benimle berabermiş gibi hissediyorum hem de hani senin yarım kalan işin hani ben de merak etme gibi bir taraftan da böyle bir kendi kafamda yaptığım bir şey ya bu aslında hani.
Çok acayip. Evet. Evet, ben de. Evet. Huzur belki de, evet. Yani kendi kafanda onun huzur bulacağını ve senin de içsel olarak daha rahat edeceğin bir ruh haline bürünüyorsun tam olarak.
Evet ve de yani hiç tanımadığım bir insana karşı böyle bir şey yaratıyor olmak falan çok aslında kimine göre çok anlamsız.
Aslında bence çok anlamlı. Sonuçta sen onun DNA'larını taşıyorsun yani. Onun genlerini taşıyorsun.
Evet. Ben böyle düşün. Ben bu tarafa çok inanan, enerjiye vesaire çok inanan birisi olduğum için o benim için mesela çok önemli.
Çok güzel bence. Bravo. Harika. Reenkarne olsan hangi hayvan ya da bitki olarak dünyaya gelmek isterdin?
Goril.
Çok iyi cevap. Çok iyi. Neden diye sormuyorum bile. <laughs> Cennetin kapısında seni kimin hangi şarkıyla...
Göğsüme vurmaya başlayacağım değil mi burada? <laughs>
<laughs> Cennetin kapısında seni kimin hangi şarkıyla karşılamasını isterdin?
Kimin?
Kim yani? Kim karşılasın seni?
Hangi şarkı? Gülşen Bangır Bangır'la giriş yapmak isterim.
Çok güzel. Evet. Hı hı.
Kim karşılasın?
Yüzünü taşıdığın neyin oluyordu? Deden.
Babaannemin abisi mi?
Babaannenin abisi. Yani aklıma senin yerine konuşmuş gibi oldum ama.
Abi dur onu bir içeride <laughs>
Dur, bir dakika, onu içeride görürüz diyorsun. Karşılama kısmını sen. Okey.
daha yüksek bir yerden girip sonra oturaklı konulara geçeriz gibi düşünüyorum ben.
Tamam, okey. Aklıma böyle sen detaylı anlatınca.
O bir ne bileyim ben 8. 9. odada gibi.
Ha okey, tamam.
Girdik böyle bir hani
Tamam, karşılamada kim var onu söyle.
karşılamada kim var? Karşılamada
Hatırladın mı?
<laughs> hayır.
<laughs> Eski sevgilin değil.
Eski kimse yok ya, hayır.
<laughs>
Ya böyle ne bileyim ben Dua Lipa'lar olsun.
Ha öyle.
Yani bir hani şen şakrak bir şey düşünüyorum ben.
Ha. Dua Lipa, Taylor Swift,
Taylor Swift istemiyorum.
Tyla.
Şey olur.
Kim?
Kendall Jenner olur.
Jenner, Kendall Jenner. Tamam, çok.
İkisi beraber rica edeceğim.
Dua Lipa ve Kendall Jenner. Tamam, okey, anlaşıldı. Popcorn'da bu akşam ve bu hafta boyunca yayında karşımda Cem Pilevneli vardı. Artık yayının sonuna geldik. Var mı kapatırken söyleyeceğin bir şey?
Çok teşekkür ediyorum bizi dinlediğiniz için bütün hafta. Ahmet sana da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.